Evet, elimizde şimdi bir Rapos'tan çıkan bedava internet için şimdi okut kazan yapacağız. 150 gram Rapos vardı elimizde. Değerli arkadaşlar. Şurada aslında flaşı açalım. Bakalım okutabileceğiz mi yoksa şifreyi kendimiz mi yazacağız? Şimdi arıyor. Evet, şurada yanlış okutuyoruz aslında. Evet şimdi gördük arkadaşlar, okuyacak. Okudu arkadaşlar. Biraz zor oldu. 1 GB'a kadar internet varmış. 10 TL'ye kadar Hopi Paracık, PUBG Mobile oyun bu. 100 bol puan Pegasus'ta geçerli. Evet, biz 1 GB internet bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Günlük 250 MB çıktı. Yani şu anda biz kullanmayacağız. Hediye cüzdan atıyoruz arkadaşlar. Evet, cüzdanımızda daha önce de 500 MB vardı. 28 Şubat'a kadar kullanacağımız 750 MB'ımız var. Bunu şimdi şöyle kullan dediğim zaman bir gün 500 MB, bir gün 250 MB kullanabiliriz. Evet, bugün de Kazandirio uygulamasında internet kazandık.